Ne Suud'a inanabiliriz ne İran'a inanabiliriz. İkisi de şu anda ehli sünneti yutmaya çalışıyor. Adamlarını seferber etmiş. Adamları kim? Adamları ne Suud'dan geliyor ne de İran'dan geliyor. Bizim birkaç tane beyinsizi ele geçiriyorlar. Kafası boş, cebi boş. Onların kafasını dolduruyor ve ortalığa salıyorlar. Ne yapıyorlar? Ehli sünnetin imamlarına, müçtehitlerine ve kaynaklarına ver yansın ediyor. Ehli sünneti yıkacaklar ki enkazına Vahabi ile Şia gelip konacak. Mesele bu derece korkunçtur. Ama bunlara meydan vermeyeceğiz, haberler olsun. İmam-ı Gazali, İmam-ı Eş'ari, İmam-ı Maturidi ve benzeri zevat nasıl birer kahraman pehlevan gibi ortaya çıkmış, bunları dibe köşeye itmişse ilim yönünde Allah'ın lütuf ve inayetiyle bunlara söz söyletmeyiz. Siz de rastladığınız yerde bunların ağzının payını verin. Neşriyat hayatına intikal ettirsinler. İşte meydan. Ama ne Suud'a ne de İran'a düşman kesilmeyiz. Kıyam etmeyiz. Düşmanlığımızı ilan etmeyiz. Onlar kendi mezheplerinde ve hadlerinde kaldıkları müddetçe biz de münasebetlerimizi devam ettiririz.